Zübeyir.
İyi akşamlar.
Ee, şimdi senden ee, otomasyon sisteminin kullanılabilirlik testine katılmanı istedim. Sen de kabul ettin beni kırmayı. Çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, birazdan sana görevlerini sırasıyla vereceğim. Sen de onları yerine getirmeye çalışacaksın.
Tamam.
Ee, senden istediğim bunu yaparken böyle ikilemde kaldığın yerlerde sesli düşünmen. Ve ayrıca bunları yaparken hiçbir şekilde bana soru sormaman.
Tamam. Tamam.
Evet, şimdi başlayabiliriz. Ee, öncelikle sisteme kaydolmanı isteyeceğim.
Tamam. Bura. Burada tamam. Tamamdır.
Evet. Şimdi alınan derslere bakmanı isteyeceğim. Alınan derslere bakmanı isteyeceğim. Evet. E, şimdi ders programına bakmanı isteyeceğim. Evet. Şimdi transkriptine bakmanı isteyeceğim. Evet. Şimdi şifreni değiştirmeni isteyeceğim. Evet. Şimdi fotoğrafını güncellemeni isteyeceğim. Ee, sonra danışman bilgilerini kontrol etmeni isteyeceğim. Evet. Şimdi e, gelen mesajlara bakıp cevaplamanı isteyeceğim. Tamam. Şimdi çıkış yapmanı isteyeceğim. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben